Zehra. Bak birazdan karşılaşacağım. Emin misin?
Hiçbir suçum olmayan kazada sakat kalmama rağmen beni cinayetle suçlayan adamla mı? Karşılaşırım ya, ne olacak?
Canım kardeşim benim. Melek burada olmasa gelmeni istemezdim.
Abicim merak etme. Yahu ortak olduk adamla artık. Belki bundan sonra her gün göreceğim. Hem siz toplantıdayken biz de Melek'le mali işlere bakarız.
Buyurun bakalım Melek Hanım. Buyurun.
Şimdi bu benim marinam mı?
Bir tek senin marinan değil canım. Gediz'in de, Müge'nin de, babaannenin de, amcanın da, halanın da.
Bir de hala kahramanında.
Merak etme, merak etme. Çok uzun sürmeyecek. De haydi bakayım patronlar, haydi. Haydi.
Zehra, sen de hislerini bana versen burası en çok benim olur değil mi?
Hala. Oho, sen o zaman hepimizin patronu olursun.
Yaşasın!
Kız ben senden korkmaya başladım ha. Sen yakında beni emekli eder, koltuğuma geçersin.
Senin koltuğun büyük, ben kendime yeni koltuk alırım.
Oho, bu ne ya? Toplantı mı yapacağız, beşik mi sallayacağız? Çoluk çocuk aile gelmişsiniz, hayırdır?
Ben çocuk değilim bir kere, ortağım. Bu arada ismim Melek.
Biliyorum, duydum. Baban hisselerinden vermiş sana. Hayırlı olsun. Ne yapacaksın? Yoldakine de benim hisselerimi mi vereceksin?
Yoldaki ne demek baba?
Bir şey demek değil babam.
Bak annen yukarıda terasta. Sen çık yukarı, o sana anlatacak yoldakini. Hadi.
Babam sen annenin yanına geç, ben geliyorum hadi. Kızın bir kardeşi olacağını bilmiyor. Ağzını açıp tek kelime daha edersen var ya.
Ne yaparsın? Ne yaparsın? İşime mi çökersin? Ama onu yaptırırsa ailemi. Ailemi yok edersin o zaman.
Ha bir dakika. Onu da bacıların yaptı.
Al işte. 20 sene oldu. 20 sene. Ben de 6 yaşındaydım.
20 senedir bende bir değişiklik yok ama. Karım hala mezarda. Sende durum ne?
Ayağımı mı soruyorsun?
Hı hı.
Topalım ben de hala. İyi mi? Oldu mu?
İyi. Kal öyle.
Abi yapma.
Anne bir şey soracağım.
Sor.
Yoldaki ne demek?
Nasıl?
Aşağıdaki amca baban sana hisse vermiş hayırlı olsun dedi. Sonra da babama yoldakine benim hisselerimi mi vereceksin dedi. Kim o yoldaki?
Bilmiyorum anneciğim. Biz kendi yolumuza bakalım. Başkalarınınkine değil.
Hatta işimize gücümüze bakalım. Hadi bakalım toplantıya.